Merhaba dostlar. Şu anda inşaatı daha hala devam eden Mavişehir'de Mavi İnci projemiz bitim aşamasına gelmek üzere. Muhteşem dört artı bir dört yüz metrekare arsa üzerine yapılmış, çok geniş bir şekilde. Önce şu cephesini bir görelim. Buralar yeşil alan olacak. Gördüğünüz gibi yan taraf havuzumuz. Şöyle L şeklinde bir havuzumuz var. Hilton banyoları olacak. Ses ve ısı yalıtımı var. Muhteşem, güzel, gerçekten geniş ev isteyenler için özellikle buranın esintisi de yirmi dört saat böyle eser, kırk derece de olsa çok güzel rüzgar e, buraya, bu yöne doğru eser genellikle. <clears throat> Evet, bütün zeminlerimiz bir de granit şekilde yapın. Şu anda inşaat halinde. Şöyle bir de arka tarafı gösterelim. Evet, yan taraftan da arabanızdan içeri gelip otoparkınız var. Yani havuzdan alakası yok. Şimdi şöyle içeri giriyoruz. Girdiğimiz gibi burada bir küçük bir V C'miz ve duşumuz olacak. Şu anda depo halinde duruyor. Evet. Şöyle bir salonumuza doğru gidelim. Gördüğünüz gibi mutfağı şu anda hepsi kurulmuş. Adası ve dolaplarıyla birlikte son model en kaliteli bir şekilde yapılmıştır. Evet, gördüğünüz gibi sevgili Kadir şöyle gösterirseniz ve bu da tekrar şöyle açılıyor bir şekilde. Böyle bir dolap inşa edilmiş. Tabii şu anda inşaat alanı e, bitmek üzere. Şöyle bir de üst kata doğru gidelim. Yan tarafta yine bir yatak odası var. Dostlar, ebeveyn banyolu. Yerler dediğimiz gibi bütün yerler granit. Yatak odamızda hemen havuz görüntüsü var. Hem bu yan pencereden, karşı pencereden ve burada gördüğünüz gibi duş ve V C.
Geniş, güzel bir şekilde. Asıl daha yukarıda daha büyüğü var. Şimdi yukarıya doğru ilerliyoruz. Sevgili Kadir'le birlikte. Kadir'le bugünlerde bayağı bir spor yapıyoruz. Evet. Bittiği zaman tekrar yine size görüntüleyeceğiz. Yukarı kata da çıkarken ışıklandırması, penceresi e, gördüğünüz gibi aydın bir şekilde ve bir de karşı tarafta tekrar gösterirsem yine kocaman bir camı ve burası da gerçekten açtığımız gibi o kadar güzel esiyor ki bizim Pülümür'de can kurtaran vardı. Orası hep böyle eserdi. Burada ora gibi klimaya bile ihtiyaç yok. Kocaman bir balkon. Zaten hayat şu aşağıda, şu anda kameramanım da gösteriyor. Aşağıda havuzun başında geçer. Akşamlar yatarken de hani balkonunuzda kullanabilirsiniz. Burası da yine ebeveyn banyolu. Gördüğünüz gibi ve çok geniş bir odası var. Şurayı örtelim, rüzgar yapmasın. Evet, şimdi karşı tarafa geçiyoruz. Tekrar bir yatak odası, yine ebeveyn banyolu. Böyle ışıklandırmasını göster. En güzel odanın ebeveyn banyosu burasıdır. Çok geniş, büyük yapılmış gerçekten. Ve yatak odası da vallahi bir salon kadar var yani. Şurayı açın, inanın şurayı açın. Yeter size. Hayat burada, klima, hiç gerek yok inanın. O kadar güzel esiyor ki. Ve yan tarafta da yine Altınev İnşaat'ın yapmış olduğu evler. Evet dostlar, dediğim gibi bu ve diğer evlerimizi gerçekten sizler ev sahibi olmak istiyorsanız, bu evlere de talip olmak istiyorsanız fiyatını mı arıyorsunuz? Size gereken bilgileri telefonda veriyoruz. Yüz yüze de konuşabiliriz. Çift sıfır doksan beş yüz elli iki sekiz yüz doksan üç sıfır iki elli dokuzdan bütün bilgileri alabilirsiniz. Altınev İnşaat'ın imzasıyla bütün evleri sizlere göstermeye devam edeceğiz. Bekliyoruz efendim. Tamam.